Evet, evet.
Ediliyor bu değerlerimiz, bu kutsallarımız.
Bazı özel isimlerin bence bunların evet korunuluk olması lazım.
Yani bunların korunması lazım.
Bunlar için evet korunması lazım.
Hatta UNESCO bunlar hakkında şey çıkarmış. Yani böyle halkın kutsadığı bir takım isimlerin ulu orta verilmeyeceğine.
Doğru aslında. Hı hı.
Mesela bizim atalarımız niye Mehmet koymuş? Muhammed'e küfür edilir, şey olur diye öyle bir hassasiyetten dolayı Mehmet koymuşlar.
Muhammed evet. Ya.
Mehmet oradan dönmüş.
Şimdi artık tabii.
Yani
Buyurun hocam.
Ayşegül Hanım, gece kulübünün ismi kütüphane konulmuş.
bu.
<laughs> Çok iyiydi ya.
<laughs>
Ne
Ya
<laughs> Çok iyi.
dedim?
Kütüphane.
geçen Ali Bey, ben onu geçen gün başka bir programda söyledim ya, şuraya bak ya, kütüphane ya.
Evet. <laughs> Ya vallahi çok iyi.
Ya millet kütüphaneye gitmeyecek onun yüzünden.
Evet, değil mi?
Uyuşturucu kullanılan barın adı kütüphane ya.
Tabii.
Bu olayda geçen.
Öyle mi?
Tabii de Bebek'teydi değil mi Ali?
Ya.
Bebek. Yok, Etiler'de, pardon, Etiler'de.
Etiler'de. O meşhur, onun birkaç şubesi de olan bir yerde, evet.
Buna benzer bir ara Beyoğlu'nda Tevhid Birahanesi diye bir yer var.
Şaban Sevinç de bilmiyormuş gibi yapıyor.
Bak, o, tabii o ortadan kaldırıldı da.
Evet. <laughs> Şaban Bey bilmez.
Yani bu gibi şeyler yani insanlar zihninde yer edinmiş bir şeyi var.
Tabii.
Yani bunu kesinlikle yapılmamalı.
Doğru hocam. Peki.
Efendim bunun aslı ahlaka dayanıyor bakın.
Hı hı. Doğru.
Biz şu anda merhum Erol Güngör'ün Sosyal Ahlak ve Psikolojik Ahlak diye bir kitabı var. Ta 70'li yıllarda yazmış. Çok orijinal bir kitap, tavsiye ederim buradan. Ben öğrencilerle bunu bir çalışma yapıyoruz bu makale şeklinde. Şimdi toplumdaki ahlaki değerleri biz önem verip bunu geliştirmemiz lazım. Asıl ahlaki sorun var toplumun. Yani 7'sinden 70'ine bunu iş ahlakı, işte efendime söyleyeyim hoca ahlakı, gazeteci ahlakı, ne derseniz deyin.
Ticaret
Her anlamda,
Ticaret ahlakı,
ahlakı.
her konuda.
efendim basın ahlakı. Bu konudaki ahlaki zafiyet var. Bu ahlaki zafiyet toplumda olduğu sürece bu cinsel ahlaktan da ahlaki zafiyet olacak.
Yaygınlaştı.
O ahlaktan da bu ahlaktan da, yani ismine ne derseniz deyin, bu ahlaka gelip dayanıyor.
Hepsinde. Ar, utanma.
Öncelikle ahlakı iyi vermemiz lazım.
Doğru.
Yani bu tamamen dinle de bağımlı değil, tam dinden de şey değil, azade değil.
Zaten şimdi dine bakarsak yani bu bahsedilen isimlerin ikisi de Ela Rümeysa da diğer kişiler de.
Yani ahlak üzerinde durmamız lazım. Yani bu isimlere de ben şaştım. Mümine isimler de ilginç isimler var.
Evet, isimler de. Ali Bey aslında oradan iyi bir yakaladınız isimlerin.
Mümine Sena Yıldız.
Yıldız.
Bak mümine.
Mümine Sena.
Yani
Sena da değil mi şey?
Sena.
mümin erkek, mümine kadın. Yani Arapçadaki
Evet.
Yusuf mesela, Yusuf ismi de önemli.
Mümin. Ha, müminden geliyor.
mümin, mümine, yani erkek kadın ismi, müennes şey
Evet. Ha.
Mümine.
Şeyma da
dediğimiz.
İnanan yani.
aslında dini bir isim.
Evet, inanan kadın.
Şeyma da.
İslam'a inanan.
İnanan kadın. Mümin, inanan erkek, mümine.
Değil mi? Şeyma.
Müslümandan ziyade yani mümin erkeğin şeyi
Yani
Evet, evet.
karşılığı mümine.
İnanan kadın.
Bu inanan,
İnançlı kadın.
bu ağır isimler
inançlı.
Sena ne demek hocam? Sena. Sena da
Sena'da övülen, yüceltilen, tabii Sena'da yüceltilen, övülen, yükselen.
yine bir Kur'an ismi. Kur'an ismi galiba.
Yani bunlar Yasin gibi mesela.
Enteresan.
Yasin koyuyor adam.
Evet. Yusuf, Furkan,
Furkan.
Furkan, evet Furkan.
Kur'an ismi, evet.
Furkan da
Evet.
Kur'an demek Furkan'da.
ne demek? O da Kur'an ismi.
Kur'an.
O da kurtulan Furkan.
Kur'an. Kur'an'ın eş şey oluyor galiba değil mi?
Furkan.
Eş anlamı.
Evet, evet, evet.
Peki.
Şimdi dolayısıyla bu isimlere de dikkat etmek lazım.
Şimdi hocam bu isimleri de evet.
Evet, şu isim de ben şahsen taştır, kayadır, böcektir, ipektir, Eylül'dür, Ekim'dir, sudur. Bunlar da garip isimler bana göre ama <laughs> yani
Şeyma ismi de bildiğim kadarıyla dini bir isim değil mi hocam?
Şeyma,
Şeyma, Şevval bu isim de evet.
Şeyma da. Şevval, Şeyma.
Şevval de var.
Ya aslında çok enteresan. Şeyma Subaşı zaten.
Şeyma da var.
Şeyma da.
Şevval de var bu son operasyonda.
Rümeysa aynı zamanda İmam Hatip Lisesi mezunu.
Yani bunun gerçekten
Nasıl?
bunun
Rümeysa aynı zamanda İmam Hatip Lisesi mezunu.
Evet evet işte o da çok derin bir aslında bir farklılık.
evet onlar da yani bunun bir sosyolojisi de belli dönemde bunlar zannediyorum bunlar
Rümeysa, Ela, Rümeysa.
Rümeysa, Ela.
80'li yıllarda verilmiş isimler bir tepki olarak bu 80'li yılların isimleri bunlar genellikle.
Tepki mi olarak?
Tepki olarak verilmiş isimler tabii 12 Eylül veyahut da o
Mesela o dönemin çocukları
Okey, evet o dönemin çocukları
dönemin çocukları
zaten evet
doğru.
80'li yılların çocukları.
80.
Dolayısıyla o çocukların da bir sosyolojisine bakmak lazım. Yani gerek kurumlara yetiştirdikleri veyahut da bu ailelerin durumu nedir?
Tezatlık var yaşam tarzıyla da evet.
Yani baskıcı bir şeyde mi, ortamda mı yetiştiler?
Evet.
Yoksa bu haz ve hız şeyine onlarda mı bir temayül var?
Bilemiyoruz, Allah düşürmesin.
Çok, yani çok şeyli incelenecek durumlar.
Çok var hocam. Derine indikçe kuyunun dibine evet neler çıkıyor.
Ama bunun için ben Ali Bey gibi ben de şaşırmadım. Yani ben şaşırmadım.
Evet.
Bir başka biri de olabilir.
Şunları okusak mı Şamil'in o iddialarını?
Evet evet şimdi bir hocam tamamladınız sanırım.
Evet.
Son olarak Sayın Sevinç, evet siz bir okuyun isterseniz.
Evet. Buyurun.
Sen gördün değil mi? Bir sakıncası yok.
Ben de gördüm, okudum. Hayır, hiçbir sakıncası yok. Okey, şey yapalım isterseniz. Buyurun.
Şimdi Şamil Tayyar bir tweet attı bir saat önce.
Evet. Yakın, evet yeni bir haber.
Ali Tarak sana da attı Şamil Tayyar'ın tweetini. 20.53'te attı. Yani 1,5 saat olmuş. Bu yani yeni iddialar ki Şamil hem AK Parti eski milletvekili hem de gazeteci.
Yeni bir haber, evet. Evet.
Yani gazeteci olmasını da özellikle belirtiyorum.
Evet.
Hani bu araştırma, bilgi alma konusunda yetenekli bir arkadaşımız. Benim de arkadaşımdır kendisi.
Kulağa delik yani.
Efendim?
Kulağa delik diyorum.
Evet, kulağı deliktir, meraklıdır, şeydir.
Kulis.
Bir de
Gazeteci canım görevi o ya,
Gazeteci sonuç itibariyle
evet.
işi o ya.
evet.
Tabii bir de ilgilidir böyle
Önemli bir isim. Evet.
Evet, evet.
toplumsal konularda.
Güzel.
Son attığı tweet'i okuyalım isterseniz.
Son attığı tweet çok çarpıcı iddialar var.
Evet. Çok çarpıcı, ben de evet onu merak ediyorum. <clears throat> Bir daha okudum ama.
Yani şöyle diyor. Mehmet Akif Ersoy eksenindeki uyuşturucu soruşturmasında masumiyet karinesi ve aile hukukunu gözeterek dosyanın içeriğine girmiyoruz. Ancak özel hayat diyerek kenarından dolaştığımız dosyayı detaylı inceleyip bağlantıları birleştirdiğimizde sapkın ilişkiler ve uyuşturucu kullanımının keyif boyutunu aştığı görülüyor.
Ben diğer yayındayım.
Yani dosyayı incelemiş, onu söylüyor.
Bakmış evet. İddialı çünkü.
Detaylı inceleyip bağlantıları birleştirdiğimizde sapkın ilişkiler ve uyuşturucu kullanımının keyif boyutunu aştığı görülüyor. Devlet, siyaset, ticaret ve yargı dünyasını etkileyerek haksız kazanç temin ettikleri, yargı, bürokrasi ve medyada kadrolaştıkları anlaşılıyor. Önemli kamu kurumundaki başkan yardımcısı, sevgilisini kuruma aldırıyor. Bir başkası TV sunucusu sevgilisine bir kamu kurumundan sembolik rakamla ev kiralıyor.
Oo.
Üst düzey medya yöneticisi yargıdaki
Neler? Enteresan.
işleri için yanına bu sunuculardan birini alarak hakim ve savcıları ziyaret ediyor. Bir diğeri alem esnasında önemli devlet yöneticilerini görüntülü arayarak yanındaki kadınlara güç gösterisi yapıyor. Üzülerek ifade ediyorum, kimileri külliye programına ödül olarak yazılıyor.
Oo.
Külliye programına ödül olarak yazılıyor.
Külliyede böyle bir şey varsa yani bunlar
Bu ilişkilere
Büyük iddialar.
iddialar, çok büyük iddialar ya. Çok enteresan. Ya bunu Şamil Tayyar yazıyor.
Ama o şunu söylüyor. Külliyedeki davetlere
göre
Davetlere isimler yazıyor.
davet ediliyor.
Evet. Yani o
davet ediliyor ya da Sayın Cumhurbaşkanı'nın uçağına bindiriliyor seyahatlerde. Savcılığın Mehmet Akif öyle bir sorusu vardı. Bir spikeri Cumhurbaşkanı'nın uçağına bindirmişsin diye bir sorusu vardı.
evet bir spikerin. Hı. Evet.
Bu ilişkilere göre ekranlar paylaştırılıyor, konuklar belirleniyor, politikalar şekillendiriliyor. Gözaltındaki varlıklı isimlerle ekipteki hukukçular üzerinden bağlantı kurularak milyon dolarlık anlaşmalar yapılıyor. Hem yerel hem merkezi iktidarla eş zamanlı flört ediliyor. Farklı siyasi eğilimleri temsil etseler de yukarıdaki sebeplerle birleşiyorlar. Velhasıl mevzunun yargı boyutu bir yana siyaset kurumunun çok yönlü arınma sürecini başlatması konusundaki ısrarımız bundandır. Zira çürüme lokal değil tüm bünyeyi tehdit ediyor diyor.
Vay vay.
Yani siyaset kurumunun çok yönlü arınma sürecini başlatması gerekir diyor.
Ali Bey siz bir şeyler söylediniz ama çürüme
Yani medyadan aşmış iş o dediği ilişki.
medyadan tabii başka bir boyut bu. Başka bir boyut.
Organize bir iş var yani.
Enteresan. Yani çok ağır iddialar, enteresan iddialar ve işin vahimi dosyayı incelediğini belirtiyor.
Şu anda 3-5 iddia var. Enteresan. Detaylı baktığını.
Oradan, yani dosyadan aldığı bilgilerle bu tweet'i yazmış.
Çok önemli isimler var diyordu zaten Şamil Tayyar.
Evet.
Bu konuda da iddialıydı. Biz de merakla bekliyorduk. Cem Küçük de biliyorsunuz.
Evet, evet.
Önemli, çok daha şaşıracağınız önemli büyük isimlerin olduğunu bize aktarmaya çalışmıştı. Bizler de duyuyoruz elbette. Duyumlarımız var ama bir iddia boyutunda olduğu için direkt olarak buradan deşifre edemiyoruz elbette ki. Diliyorum bu konuların bir an evvel Türkiye'de bir arınma sürecinin, temizlik sürecinin çok hızlı bir şekilde her konuda, her nerede yapılıyorsa Sayın Vekilimin dediği gibi kimin kapısındaysa bunun derhal bir şekilde <coughs> temizlenmesi ve kamuoyunda aydınlatılması gerekiyor bu anlamda. Biz de buradan duyurumuzu yapıyoruz. Sayın Başkan, siz iletmek istediğiniz var mı bu konuyla alakalı, konuşmak istediğiniz varsa?
Zaten hepimizin aslında söylediği şeylerin hepsi ortak şeyler.
Evet.
Düşüncelerimiz de ortak.
Evet.
Bu konunun bir an evvel kökünden çözülecek şekilde organizasyonun yapılması.
Çabuk, hızlı bir şekilde.
Kimler varsa içerisinde.
Evet, evet. Hepimizin ortak noktası. Ali Bey, siz bir şey söylüyordunuz. Biz Şaban Bey okurken sizi duyamadım ben, kusura bakmayın. Tabii burada olmazsanız duyamıyorum o kadar.
Ya ben sürekli olarak şimdi demin Sayın Hocam aslında şöyle bir şey söyledi. Ya bu işin belgeleri var arkadaşlar. 2020 yılından itibaren uluslararası hem Avrupa Konseyi nezdinde hem Birleşmiş Milletler nezdinde belgeleri var.
Siz söylemiştiniz.
Demin söylemiştim, tam 1 milyar mesaj data biriktirilmiş.
Evet. Bekliyor. Bekliyor, evet.
170 bin kişinin kullandığında 70 bin kişinin üzerinden yapılmış bu.
Siz veri vermiştiniz.
1 milyar.
Evet.
Bunun üzerinden Hollanda'da, Belçika'da, Fransa'da ve Almanya'da uyuşturucu operasyonları yapılmış durumda.
Evet, bunları konuşmuştuk.
Ve doğal olarak bu sadece Türkiye değil, bir bütün olarak bu gizli hesapları kullananların tüm ülkelerine yönelik olarak bu operasyonlar yapılıyor.
Hı. Evet.
Ama sürekli olarak söylüyorum, aslında Şamil
Küresel bir operasyon o zaman.
Küresel. Tabii tabii, küresel.
Tayyar'ın bugün attığı tweet'in detayında şöyle bir olay var. Yani medya dünyasının siyaset dünyasında, bürokraside ve yargı bürokrasisinde nasıl etkili hale dönüştürüldü?
Evet.
Bakın, İstanbul Büyükşehir Belediyesi davasında bir iş adamının serbest bırakılması karşılığında 8 milyon dolar, yani yaklaşık olarak o günün kuruyla 300 milyon TL'lik rüşvet olayının belgeleri yayınlandı.
Evet.
Evet.
Bunu daha önce bir başka olayda 2 milyon dolarlık bir rakam yayınlandı. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında hani hep söylüyoruz.
Fena şeyler ya.
İddianamelerde olmayan ama kamuoyuna duyurulan, işte Güllü olayında olduğu gibi, diğer olaylarda olduğu gibi şeyler. Bunlar nereden yayılıyor meselesi? Bunlar aslında bir baktığınızda bunların üzerinden güç kavgası yapılıyor. Bunların üzerinden büyük bir menfaat şeyi çalıştırılıyor. Söyleyin. Aynısı İBB davasında. İBB davası iddianamesi hazırlanmadan evvel konuşulan bir yığın iddia İBB iddianamesi hazırlandığı içinde olduğunu görmedik mesela. Bu açıdan şunu söylemek istiyorum. Bunların tamamı, yani hem gri listeyle ilgili olarak hem Avrupa Konseyi'nin, yani BND'nin içerisinde Hollanda, Belçika ve Fransa istihbaratının olduğu, aslında Türkiye'de bu operasyonlar yapılırken uluslararası ilişkilerden dolayı yapılıyor. Ama aynı zamanda Şamil Tayyar'ın medya dünyası ile ilgili gönderme yapması, Ersoy Dede'nin Mehmet Akif Ersoy'u savunması, o medya dünyasının içerisinde güç kliklerinin kavgası, işte Torlan dezenformasyonla genel koordinatörünün bu sistemin içerisinde olması ama onun gözaltına alınmaması gibi bir olaylara baktığınızda aslında hem Erdoğan yaşarken hem Erdoğan sonrası için bir iktidar kavgasına yönelik olarak kullanıldığını da görüyorsunuz.
Hepsi birbiriyle.
Yani buna ben daha önce Can Holding operasyonlarından başlamıştım.
Evet.
İşte Muhammed Yakup'la yaptığımız programlarda bu sigara kaçakçılığı meselesini ve Can Holding'i Türkiye'de ilk gündeme getirenlerden biriyim ben. Ve onun ardından Can Holding'in Habertürk'ü alması, Habertürk'ü de nasıl aldığını konuştu. Anlattılar. Bir devlet büyüğünün isteği üzerine aldırıldı. O devlet büyüğü kim mesela? Bunu yukarıda herkes biliyor.
Evet.
Sorun da şu. Aslında oradaki temel mesele Turgay Zener'in mal varlığını kaçırmış olması. Ve mal varlığı kaçırılırken kimlerin aracılık yaptığı meselesi. Burada Kenan Tekdağ isminden tutun da Mehmet Akif Ersoy'una kadar, Mehmet Akif Ersoy'un o kendi kimliği üzerinden ve babasının kimliği üzerinden siyasal iktidarın hukuk ve en yukarıdaki tepeleriyle ilişki kurdu ve bu Söyleyin Turgay Cinal'in mal varlığının kaçırılmasına aracılık yaptığı iddiaları söz konusu.
Evet.
Biz uyuşturucuyla ilgili konuşuyoruz çünkü uyuşturucu meselesi kamuoyunun daha yakın ilgisini çekiyor.
Evet.
Ama onun arkasında başka bir bilek güreşi yapılıyor.
Doğru.
Yani kısacası bilek güreşinin önümüzdeki günlerde nereye doğru yol aldığını çok net bir şekilde göreceğiz.
Göreceğiz.
Mesela en basiti. Bakın bu arada mesela Karadeniz'de ve Odessa limanında Türk gemileri vuruluyor. Ben o zaman söylemiştim bu Türk gemisi kimin ve Türk gemisi ne yapmış diye bakıyorum. O Türk gemisi akaryakıt, o şirketle dair akaryakıt kaçakçılığı içerisinde olan bir şirket. Aynı zamanda Odessa'da ve Karadeniz'de 4 tane Türk gemisini vurursanız neyi arttırıyorsunuz? Sigortayı arttırıyorsunuz. Sigorta şirketleri kimin diye bakacak olursanız Amerika'ya ait direkt olarak parayı orası kazanıyor. Ve bir başka olay ki hangi ülkeye ait olduğu bilinmeyen dron ya da İHA Karadeniz'de uçmaya başlıyor. Ta Çankırı'ya kadar geliyor ve kimse farkında değil. F-16 ile indiriyorsunuz ve vuruyorsunuz.
Evet.
Onun içerisinde ne olup olduğunu bilmiyoruz. Acaba o mesela kontrolden çıkan bir olay mıydı? Yoksa denemek için mi gönderildi? Yani Türkiye'nin hava savunma sisteminin ne kadar kullanılıp kullanılmadığı ile ilgili bir şey mi yapıldı?
Evet.
Bunun yanında asgari ücret meselesi. Ya asgari ücretle ilgili sendikaların bir bütün hemen izninizi isteyeceğim çünkü.
Şimdi oraya gireceğim Ali Bey. Asgari ücret meselesine gireceğim. Evet. Tamamlayın. Diğer konumuza gireceğiz çünkü.
Yani şu asgari ücret meselesinde sendikaların yaptığı kavga hikaye kavgadır, bir sarı kavgadır.
Doğru.
Yani sadece dostlar alışverişte görsün meselesidir. Anlatabiliyor muyum?
Evet, şimdi oraya gireceğiz.
Kısacası
Evet, Ali Bey şimdi açmışken bu konuyu bu